Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Rabia ile zehirli cips oynayacağız. Biz jelibon yapmadık. Şimdi seçiyorum. Ay, seçiyorum Rabia. Gözümü kapattım.
Azıcık aşağı indir arkadaşlar görsün bu arada. Evet, bu kapıyı çekiyorsun. <laughs> Tamam.
Seçtin.
Seçtim.
Sen gözünü kapat.
Seçtim.
Şu. Bekle. Bekle daha dur.
Ha.
Tamam. Tamam, başlayalım. Ben yiyorum.
Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim. Hayır.
Hangisini yiyorsun?
Şu.
Kim görecek? Evet. Evet. Baksana şuna. Evet. Tamam.
Şu.
Evet o. Ama yemek zorundasın. <laughs> Evet arkadaşlar.
Kartlara bakacağım. Bir daha oynayalım mı? Hadi oynayalım.
Yorumla, yorumlara yazın.
Oynayacağız mı anne? Benimki de böyle.
Hangisi? Umarım ben yedim bunu. Isırık aldım, yaladım.
Yemin etsene.
Evet. <laughs> Şaka yaptım.
Kayıtlara bakacağım Rabia doğru mu söylüyorsun? Bu senin niye ağzından çıktı? Başlıyoruz arkadaşlar. Rabia gözünü kapat.
Gülerim.
Rabia gözünü kapat.
Rabi gözünü kapat. <laughs>
Sesene.
Seçtim.
Sen kapat.
Kapattım. <laughs>
Kapat.
Battım.
Seçtim.
Evet, sen buradan geliyor bu arada.
Hayır hayır. Arkadaşları göstermedim. Bakma. Tamam, başlıyoruz. Ben diyorum ilk baş.
Hangisini yedin?
Bu.
Ha tamam. Diyor. Ben de bunu yiyorum.
Ama.
Neden yemiyoruz? Neden yoksa böyle seçmiyoruz? Ben hiç anlamadım.
Niye?
Arkadaşlar bu olabilir.
Hayır, o değil.
<laughs>
Ben bunu yiyorum. Bu mu yiyorum?
Ne? Hangisini yedim? Yok yok. Ben kim? Ben kim yemez ben bir daha seçeceğim ya.
Bana ne?
Tırtır gibi arkadaşlar.
Hayır.
Hayır.
Bitecek oğlum, nerede bu?
Evet. Ama ikimiz de aynı seçmişiz. Düşünsene.
Sen burada mı seçtin? Burada mı seçtin? Burada mı? Burada mı?
Sen söyle.
Yok, söylemiyorum.
Ben şunu seçiyorum. Bu mu?
Ne?
Bu mu?
Yok. Yok. Değil mi?
Yeah. Şu. Yüzde yüz.
Yok.
Tamam. Şu arkadaşlar şuradan aldım.
Oğlum bitecek ya. Yok.
Hadi. Ya hadi lan.
Bitti.
Bu.
Yok. Bak başım ağrıdı yemekten kankalar. Bir harfi. Bu mu?
Hayır. Şunu yiyorum.
Kankalar yok. Yok ya. Evet.
Hayır. Şuradan aldım arkadaşlar. Bakayım. Tamam.
Başım ağrıdı kankalar ya. Seninki hangisiydi?
Bu videoyu hangi gün izlediğinizi yorumlara atar mısınız? Bekliyorum. Ya hadi ya. Hangisi oğlum seninki?
Nereden bileyim?
Ben bu diyorum.
Hangisi?
Şu.
Yok. O benziyor.
Oğlum seninki de aynıysa ağzıma sıçacağım ama.
Valla ben de başım ağrıdı.
Arkadaşlar aynı çıkarsa abone olup like atmayı unutmayın.
Böyle böyle oldu.
Bir şey yok.
Şu bak şuradaki yanındaki bir şey yok. Ah başım ağrıyor.
Arkadaşlar cips bitti, hala bulamıyoruz. Ve cips bitti. Sen bunu mu seçtin?
Evet.
Ben onu seçtim. İkimiz de bunu seçmişiz arkadaşlar.
Ben alıyorum kankalar.
Hayır, ortadan böleceğiz, ikimiz de yiyeceğiz.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın ha.
İkimiz de aynısını seçtik.
Yani aynı çıkarsa benim sizin için zor zor yedik yani.
Abone olup like atmayı unutmayın.